Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber VİKENDİ'de villaya atlayacağız. Bol kili bir maç geçmesi dileğiyle herkese iyi seyirler dilerim. Bu arada videoya like atıp yorum atarsanız sevinirim şimdiden. Seviliyorsunuz. Bir de kanalımız bin dört yüz kişi oldu. Ailemiz bin dört yüz kişi oldu. Kanalımıza da abone olun. Bu arada herkes soruyor arkadaşlar. Ee, neden hep VİKENDİ villaya atlıyorsun? Arkadaşlar, e, VİKENDİ Villa'da çok fazla aksiyon oluyor. E, bu için de siz de çok fazla aksiyon sevdiğiniz için, e, villaya atlıyorum, bilginiz olsun. Hemen şuradan hemen bakalım direkt senin G C aldım, çok iyi. Sağda adamlar var, üstlerde adamlar var, çok kalabalık. Neyse şuradan lazeri al abi. O bir aşağı kadar düştü. Slanur. Slanur K aşağı kadar uçurdu adamı. Neyse şuradan bakayım yukarıda adamlar var mı? Neyse şuradan U M P al abi. Başka adam var mı burada? Bakalım bir hemen şuradan sağdan soldan. Var mı yok mu bir görelim abi. Kimse gözükmüyor ama. Şuradan D B S falan var. Enerji var. Enerji falan al abi. Arkadan adam geldi. Aşağı atladı şu an adam. Önümde. Kardeşim kaçma işte ya. Neyse şunun hemen bir killini çekeyim abi. Solda da adam var. Gördüm, sesini aldım. Kardeşim niye kaçıyorsunuz ki? Arkada adam var, al al al. Kardeşim. O kadar kol değişik. Neyse şunları vur abi U M P ile direkt. Üstte adam var. Üstteki adamla uğraşmayacağım. İlk önce şunları bir vurayım abi. Şu killeri bir çekeyim abi ya. Şu killeri bir çekeyim. Çok hızlı başladık. Çok beş kill oldu ve hala yukarılarda adamlar var. İçerilerde adamlar var. Sağda adamlar var. Şu Uzi'yi çek abi. Uzi can kurtarıyor çok fazla. Direkt seriden devam edelim abi. Bakalım adam var mı yok mu? Yukarıda adamlar var ve oyun çok kastı arkadaşlar. Çok fazla adam var şu an. Üstümüz full adam kaynıyor zaten. Ağaç soldan aşağı doğru adam kaçtı. Neyse şuradan bir canımızı falan basalım abi, sargımızı. Sonra seriden devam edelim. Şöyle enerjilerimizi falan atalım abi seriden, bakalım sonra devam edelim. Hala çok kalabalık arkadaşlar. Her yerden ayak sesleri geliyor. Her yerde adamlar var. Onu vurabilir miyim? Killini alabilir miyim? Bakayım bir. Orada kalır büyük ihtimalle. Onun killini alamam. Neyse seriden devam edeyim abi. Yok yok vuramam ya. Uğraşmaya gerek yok abi yukarıdakilerle. Bırak birbirlerini yesinler yukarıdakiler. Ben şu önüme doğru bakayım adam var mı yok mu? Görüyorum. İçeride adam var sağda. Gördüm. Şu soldan pencereden vurmaya çalışacağım onu. Vurabilir miyim acaba bilmiyorum ama. Arka tarafa doğru koşuyor. Abi o ikisini bir kaç kişi bilmiyorum ama. Bir ayak sesi var, iki ayak sesi var. Bak gerçek adam büyük ihtimalle. Aynı ikisi de gerçek adam. Neyse devam edelim. Şu sağda adam da yukarıda ateş ediyor ama. İçeri mi girsem de şuradan bir Thompson'ı alayım abi. Üstte hala adamlar var. Bu tarafa doğru gelen var mı?
Gene adamlar finish'in bir daha geldi. Kardeşim hoş geldin. Bu tarafa doğru gelenler. Ya hala yukarıda adamlar var ve bitmediler yani. Nasıl bir şeyler ben anlamadım bunları. Burada başka adam var mı yok mu bilmiyorum ama. Neyse şuradan bir lootlara bakalım abi de mermi falan toplayalım ya. Çok sıkıntıdayız çünkü. Var mı başka adam burada? Solda adamlar sıkıyor. Minile var. Şu minileyi vuracağım. Şuradan al abi. Uzi'yi al abi. Uzi'nin mermisini de al. Çok lazım olacak çünkü belli ki. Sağda adam var. Kardeşim benim. Şunu bir vurayım abi. Bir tane daha adam var demek ki burada ama o adam nerede? Neyse ilk önce şunu bir vurayım abi de bakayım sonra adam var mı yok mu? Neyse. Şunun lootuna bakayım mı? Yok abi ya. Şuradan merdivenden adam gelirse ölürüm büyük ihtimalle. Onun için merdiven hiç şeye gerek yok riske. Şuradan Thompson'la devam et abi ya. Başka adam var mı yok mu bilmiyorum. on bir leşimiz oldu. Yukarıda hala üstümüzde adamlar var da. Bunlarla oynayacağım ya. Bunlar buradan öldürene kadar inmeyeceğim ya. Ya gitmeyeceğim yani buradan böyle. Sağdan soldan. Bak sağdan adam geldi. Aldım sesini. Duvarın arkasında adam. Geçti sol tarafa. Neyse ben de gideyim şunu vurayım ya. Soldan devam etsem vurur muyum acaba? O büyük ihtimalle oraya girdi. Arkamızda adam yok. Direkt şuradan gidip vurayım abi ya. Sağdan geldi. O küçük kulübe gibi bir yer var. Onun içinde şu an. Bu tarafa geliyor merdivene doğru. Gel kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim benim. Neyse civcivi de vurduktan sonra devam edelim abi. Soldan adam geldi. Şu Beryl'i al abi seriden. Yukarıda adam var. Aldım onun sesini. Şuradan at abi şunu. At, at. Açılıyı attım yanlışlıkla. O açılıyı alacağım şimdi geri. Şu açılıyı al abi geri. Aynen. Var mı başka yapacağımız bir şey? Yok. Seriden devam edelim abi. İçeride de gezelim ya. Ya bunlar çıkacak ya. Onlarla uğraşacağım yani. Buradan çıkmayacağım. Onları vuracağım yani burada. Başka kaçarı yok. Zaten buraya adam gelirse onları da vururum. Gelmezse şey yaparım ya. Şöyle bakayım şurada adam var mı yok mu? M dört var. Oo güzel. M dördü çek abi direkt. Susturucuyu atarım da şimdi değil ya. Şuradan bir şu lootları alalım da ilerleyen zamanlarda atarız. İçeri gireyim de içeride atarım en kötü. Aynen buraya at gitsin abi ya. Ya sağda üstte adamlar var büyük ihtimalle. Bir oraya gideyim direkt abi ya. Bot var büyük ihtimalle de gidelim vuralım abi. Soldaki adamlar beni oradan vurur mu diye düşünüyorum da. Çünkü orada bug yapıyorlar arkadaşlar. Villanın üstünde bug yapıyorlar. Arkadaşlarımız tabii ki. Namı değerler. Onun için sıkıntıya düşüyoruz. Orada çok fazla öldüm yani öyle. Neyse şurada solda ateş ediyordu ama adamın sesi nerede olduğunu alamadım tam olarak. Var mı o tarafta adam? Yok. Ha, önümde solda gördüm. İkini çek abi, seriden devam edelim. Başka bu taraflarda adam var mı yok mu bilmiyorum ama.
Yukarıda villanın üstüne baksam. Villanın üstüne atlayan matlayan olur mu? Şurada araç var mı bakayım bir ya. Bir de araç varsa araçta gideyim diyeceğim de. Yok ya, araç yok zaten, güzel oldu abi. Ya oyun burada ya kanki. Onun için şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yani onlar çatıdan inecek. Bir, bir defa söyledim çünkü onlar çatıdan inerken vuracağım yani onları. Onları bekleyeceğim yani. Döneceğim, dolaşacağım, geleceğim, onları vuracağım yani. Şuraya bakalım da yelek, kask mask bir şeyler var mı? Şuradan şunları alalım abi diyeceğim de bir şey yok ki, neyi alacağız ki kutuyu açıp. Bak bak bak. O taraflara bakıyorum, adam gözükmüyor. Neyse şuradan bir aşağı inelim abi. Onlar ineceğine kadar. Şu tovar tarafına doğru bir falan bakalım bakalım. Adam adam var mı? Gelen giden olacak mı? Onlar orada inmez arkadaşlar zaten de. Onun için buralara bakayım diyorum. Drop murop varsa onlara bakarız. Yoksa da şey yaparız büyük ihtimalle. Bak aşırı baba ateş ediyor bak, görüyor musun? Üçkağıtçıya bak. Villanın tepesinden ateş ediyor ya. E siz şimdi göreceksiniz. Sizi bir nane yedirttireyim de görün naneyi. Derken soldan ara sesi. Motor da geldi. Biraz kolumu kaybetmiş olabilirim şu an. Yat sprey at abi ya. Yat sprey at. Hiç gerek yok. Aynen. Boş yere kendimizi zorlamanın bir anlamı yok abi. Direkt rush atayım abi. Sağda gördüm. E gösterip niye kaçıyorsun ki kardeşim? Neyse sen şuradan bir bomba atayım abi. Bak bak arkamdan sıkıyor, bak bak bak. Oradan onu vuramazsın ama kardeşim benim. Bir bomba atayım abi. Bir tane daha atayım şuraya kapının ağzına. O taraftan adam giderse ölür. Bak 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 bak. E siz şimdi bekleyin, siz şu soldan bir öldüreyim de bir aklınız başına. Baba biri sağda biri solda. Kardeşim buradayım burada, o tarafta değilim, oraya bakmayın. Geldi. Geldi bir önüme. Üstte biri. Solda. Güzel güzel. bir v dört güzel güzel. TikTok malzememiz de çıktı, güzel oldu. Ya o kadar bir v dört atıyoruz arkadaşlar, izleyen olmuyor ya. Yani gerçekten bu keşfet daha ne yapmamızı bekliyor anlamadım yani. Sonuçta oyun içeriği artık şey yaptılar arkadaşlar büyük ihtimalle. Kurgu diyecektim, soldan adam geldi. Ya bunlar artık kurgulara da yöneldiler herhalde arkadaşlar yani. Hep kurgu çekeceksin, kurgu atacaksın. Böyle şey yapmayacaksın yani. bir ve dörtleri atırken şey yapmıyor. Bakın bak bak üste bak, gördüm bak bak üste bak. Şuradan bir sprey atmamız yok mu onu düşürmek için? Neyse şuradan bir arkadaşımızı falan basalım abi de. Sonra şuna bir sprey atalım. Şunu şuradan bir alalım aşağı doğru. Neyse gördüm. Yat abi şuraya. Baba bak. Yat abi şuraya şimdi. Selamünaleyküm. Sen bir düş manta. Neyse şuradan devam edelim abi. Bakalım adam var mı yok mu görelim. Ya onları vuracağım ya. Orada kalacağım yani. O belli oldu da. Oradaki adamlarla çatışıyorlar. Şurada araba var abi. Arabayla direkt gidelim bari. Oradaki adamları da vuralım. Biz de dahil olalım fight'ın içine diyecektim.
Diyecektim ama. Neyse devam et abi ya. Güzel güzel. Araba yani biz kendi kendimize kusu yani pusu kurmaya çalışıyoruz herhalde. Ateş edip duruyoruz kendimize, anlamadım ben de. Neyse şuradan bakalım abi. Aracı şurada bıraksam. E onlar üst tarafta ama bu adamlar nereye sıkıyordu onu anlamadım. Sağda mı bakayım şöyle. Ha, solda adam var. İki kişi. İlk önce şu kill çalayım. Sonra da ona vururum kardeşim. İlk önce bir killleri bir toplayayım. Neyse hala bunlar üstte. Hala üstteler. Hala bekliyorlar bak orada bak. Bak. Soldan çıkaracağım, vuracağım şimdi bak. Kardeşim orada bekleme diyorum. Sizi öldüreceğim ya. Şuradan buradan bomba gitmez. Buradan bomba gitmez. İptal et abi. Şu soldan orada adam çıkaracak kafasını göreceğim de. Şu sağ tarafa atarsam bombayla düşer büyük ihtimalle adam diye düşünüyorum. Çünkü oradan oraya kaçamayacağım diye tahmin ediyorum. Aynen de öyle oldu. Aynı adam bir daha düştü. Şurada bomba varsa finish atarım diyecektim. Bombam yok. Neyse abi şu içeride takılalım. yirmi yedi kişi var. kırk yedi leş alma imkanım var. Ama ben bunlara yani bir defa adımı verdim zaten. Bunları vurmadan gitmeyeceğim yani buradan. Hala üstlerde geziyorlar bak. Tırsıyorum şimdi. Ellerinde silah var. Hangi silah olduğunu da bilmiyorum. Yani yirmi kilo çöp olmasını istemiyorum bir arada. Neyse şuradan biraz enerjilerimizi içelim abi. Sol sağlara bir bakalım. Adam gözükmüyor büyük ihtimalle. Soldan adam geldi. O nasıl bir eğim kaymaydı öyle ya. Cidden. İşte bazen şey oluyor arkadaşlar. Elimiz çok... E, ben bunu bir s-, ön, sağda adam var. Sen ne yapıyorsun Allah'ını seviyorsan. Arkadaşlar şu eğimin kaymasının nedeni şey, çok fazla oynadığımız için ellerimiz bir zamandan sonra şey olmaya başlıyor arkadaşlar. Islandığı için benim ellerim ıslanıyor açıkçası. Yani onun için öyle bir sıkıntıya düşüyoruz yani. Bazen eğim atar, eğimi sıkarken falan ateş edemiyoruz. Yani. Kardeşim selamünaleyküm. Onu manta. Ya ikinizi düşürmekten bıktım artık. Tam üstümde adamlar var ama geri doğru kaçacaklar büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Şuradan al abi sen eşyaları. Onların canları yok. Alan sonuna kadar burada bekleyecekler büyük ihtimalle. Ben de alan sonuna kadar burada bekleyeceğim onları yani. Onları vuracağım hepsini. Zaten üç kişi varlar büyük ihtimalle. üç ayak sesi aldım. Yani bilmiyorum. Baş, dört adam var, üç ayak, bak bak. Göstermeyeceğim ya. Burada bekleyeceğim böyle. Üçüncü şahsı kullan abi. Yat böyle. Getirin bir çay kahve getirin abi oradan bana bir çay kahve içeyim. Şuradan biraz su yudumlayayım. Ateş etmeyeceğim kardeşim. Böyle bekleyeceğim sizi. Şimdi ateş etsem burada olduklarımı bilecekler. Bu sefer sağdan arkadan kaçmaya çalışacaklar. Ateş etmeyeyim, şu soldan aşağı doğru insinler işte ya. Büyük ihtimal çünkü canları kalmadı çünkü. Alan yerlerse direkt ölürler. Bak biri sağdan aşağı doğru kaçıyor. E ben şimdi gelip seni öldürmem mi? Tamam. Bir daha kaçtı. İki kişi kaçtı oraya.
Tamam ben geliyorum kardeşim. Siz rahat olun şimdi orada. Relax mod. Şuradan bak bak sağa doğru en sağdan gideceğim abi merdivenin altından. Büyük ihtimalle merdivene kaçıyorlar onlar da. Şuradan sağdan gidip vuracağım abi. Aynen öyle oldu. Bak soldan geldi. Soldan sesini aldım. Aşağı merdivene doğru iniyorlar. Aynen aşağı merdivene doğru indiler. Kardeşim kaçırmayacağım seni. Öbürü burada mı anlamadım ama iki kişi indiler ama bir kişiyi vurabileceğim herhalde. İkincisi nerede olduğunu bilmiyorum. Ne tarafta olduğuna dair bir şeyim yok. Öbürleri de inecek ya, öbürlerine gidip vuracağım yani. Ondan sonra devam edeceğim yoluma. Şu şeyde olabilir mi? Kutunun orada olabilir mi? Tamam bekle bekle. Bekle, sinyal vermene gerek yok ya. Bekle geliyorum zaten. Seni de vuracağım yani. Kaçarın yok yani. Bak solda üstten bakıyor. Tamam hadi oradan aşağı atlayacaksın zaten. O soldan aşağı doğru ineceksin. Bekliyorum sen hadi. İn abi oradan aşağı doğru da vurayım. Yani bunun başka kaçar yolu yok kardeşim. Bak bir de soldan aşağı doğru indi. Tamam onu vururum zaten de şuradan direkt gideyim. Bak evin içine girdi. Bak bak yatıyor bak. Bak orada yatıyor. Oradan bekliyor beni. Sana bir Turan taktiği yapıp arkandan bir vurayım da sen bir aklını çıkar. Orada değilim kardeşim benim, orada değilim. Yanlış yere bakıyorsun. Şunu bir finishini alayım abi. Ben sizi vuracağım dedim zaten arkadaşlar. Bunun kaçar yolu yok. Şuradan da şunu vurayım abi direkt atlayayım pencereden. Başka da yok. He, ben size dedim. Neyse güzel. yirmi beş kilimiz var, daha on beş kişi var. Ki kırk kill alma şansımız var. Ee, rekorumu kırarım büyük ihtimalle. otuz beş kill rekorum var. Kırabilir miyim bilmiyorum ama hepsini vurmam lazım. Neyse şuradan bir aracımızı alalım. Seriden bir devam edelim. Bakalım abi adamlar nerede var görelim şimdi. Önümüzde adamlar falan var mı bilmiyorum ama bir drop'a gidelim bakayım. Drop'ta belki adamlar vardır ya. Bakalım. Ha drop'un orada. Adam şurada adam. Adam var önümde. Taşın orada gördüm. O gösterir mi? Göstermez gibi ya. Şuna smoke atıp smoke'la arkalarına mı dolaşsam acaba? Gösterir mi acaba? Ya çünkü iki kişiler biliyorum iki kişi olduklarını da. Smoke birini de oraya atayım. Orayı da sisledim. Orası beni göremesin. Sadece sağ taraf açık kalsın. Sağ taraftan da buranın eğimini alamaz zaten büyük ihtimalle. Aynen. Solda da biri var. Şu soldan üstte durarım, durayım büyük ihtimalle. Oradan aşağı doğru bakıp ateş ederim gibime geliyor. Bakayım abi. Ne tarafta olduklarını göremedim. Şu anda hala oradalar mı, değiller mi bilmiyorum. Drop'ta ne var? Drop'tan almamışlar. He, bak Groza'yı almamışlar. Sizin Groza ile bir öldüreyim de pişman olun onu almadığınız için. Sizi bir Groza ile bir vurayım da siz pişman olun. Solda.
Kardeşim Grozucan yakar derken bak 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 yılana bak. E o mermi bitti. Ya, o mermi hiç bitmeyecek mi zannediyordum ben, onu anlamadım. O mermim bitti, ne yapacağım şimdi? Neyse şuradan hemen seriden killerimizi çekelim abi. Geri geri kaçmana gerek yok kardeşim benim. Adamın varsa onu da vururuz, yoksa seni finishleyeceğim yani. Bu kadar basit zaten. Kaçmana gerek yok. Geri geri gitmene gerek yok. Var mı adam bakalım sağda solda? Yok büyük ihtimalle. Olsaydı zaten şimdi çoktan gelirdi diye düşünüyorum. Şöyle arabamızı alalım. on üç kişi var. kırk kill alma şansımız hala var. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Hemen şuradan bir araçla gidelim abi, aracı alalım. Şöyle bir ağrı kesicimizi falan basalım. Adamlar var mı yok mu göremedik ama. Neyse şuradan aracı al abi, devam et. Adam var mı yok mu bilmiyorum. Şöyle düz devam et bakalım adam var mı? Solda adam var. Şuraya kafa atmam lazım. Allah! Kardeşim selamünaleyküm. Bak bak o da ağacın oraya girdi bak bak. Kardeşim benim. Kardeşim benim öyle gelme. yirmi dokuz leş oldu. on kişi var, otuz dokuz kill alabilme şansım yüksek diyecektim. Adamlar birbirlerini vuruyorlar ya. Çok sıkıntı. Neyse şuradan bir, bir sağlık çantasını atalım abi. Seriden devam edelim. Kill rekoru geliyordur chat belki. Kill rekoru gelir en kötü ya. dokuz kişi var. En kötü kill rekorunu almaya çalışacağım chat. Şuradan seriden devam edelim bakalım abi, adamlar var mı yok mu görelim. Soldan ateş sesi var. Şimdi şöyle sağa buradan buranın sesini alır mı? Almaz. Şurada dur abi. Şurada dur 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 dur. Onun sesini almaz çünkü oradan fazla bir ses gitmez diye düşünüyorum. Şuradan vururum diye bir ümit ediyorum yani. O tarafa doğru bak. Kardeşim buraya doğru bak. Sen selamünaleyküm. Oy ne spreydi be. üç kişiyi birden vurdum vallahi. Resmen dedi ki abi beni de vur orada ya. Vallahi bak canım çok sıkılıyor zaten. Oynamak istemiyorum. Yatıyorum burada yılanım diye. Ben dedim tabii kardeşim niye vurmayayım. Neyse hemen şuradan şu ikisini de vurayım. Çok boş yaptık büyük ihtimalle. Şuradan başka adam var mı? Bakalım abi seriden. altı kişi var. otuz yedi leş alma şansım yüksek. Ya zaten birini vuracağım şimdi. otuz iki kilim olacak büyük ihtimalle. Burada başka adamlar var mı yok mu bilmiyorum. Sen de öl kardeşim. Biz drop'a baksak mı? Bir drop'a bakalım abi. Yelek kaskımızı bir alalım. Yeleğimizi bir alalım. Kaskımız var zaten de bir yelek alalım abi. O yeleği kaskımıza da zarar vermişler. Neyse kaskı da aldık. Sıfırlandık. Şöyle güzel bir üç yelek üç kask seriden rush oynamaya devam arkadaşlar. Kill rekorunu kırana kadar buradayız. Bakalım izleyen bir arkadaşımız varmış. Onu da göstermiş olalım. Bu arada. Videomuza dahil olsun. Neyse şuradan soldan devam edelim bakalım.
Adam var mı yok mu görürüz. Bayağı aksiyonlu bir maç geçti ama bu win yakışır yani büyük ihtimalle chat. Win yazın abi. Bu arada Nimo'da canlı yayındayız arkadaşlar. Buyurun gelin. Böyle e, videoların gelmesini istiyorsanız siz de buralara katılıp izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Destek olun arkadaşlar, gelin buyurun. Takip etmek beleş arkadaşlar, sonuçta bir para e, vermiyorsunuz da şey yapmıyorsunuz. Canlarınız üzerinde oluyor derken şöyle bir şurada duralım abi, bakalım adamlar var mı yok mu görelim. Ay, aa, ayak sesi var. Baba ayak sesi var, bak bak. Bak ya bak nereye attı bak, görüyor musun bak. Bak şimdi oraya da yatmazsın be. Oraya da yatmazsın be. Yani cidden oraya da yatmazsın ha. Bu kadar da ne bileyim birader. Neyse şuradan devam edelim abi seriden. Adam var mı yok mu bir görelim. Derken şunun bir lootuna baksam mı ya? Lootuna ne var? Tamam ya, işe yarar bir şey yok mu zaten? altı x falan bir şeyler var. Atalım gitsin abi hepsini. Başka bir şey var mı? Yok gibi. Neyse şuradan direkt seriden devam edelim. Şu tepeye çıkalım bakalım. Tepeden biraz adam keselim derken sağdan ateş geldi. Bunlardan şuradan sağdan bakalım abi adam var mı yok mu diyecektim. Solda var bir kişi gördüm. Aracın orada da gezinip duruyor. Başka adam var mı bilmiyorum ama. Şuradan bir enerjimizi atalım abi. Zaten alanı bekleyelim. Alanın zaten geldiğinde dört kişi olabilirler arkadaşlar. Onun için e, riske atmak istemiyorum kendimi ama. Arkam da çok açık. Adam gelirse arkadan kesin vurur yani. Ben burayı savunmayı düşünüyorum ya. Sağdan soldan adam gelir mi bilmiyorum ama burayı savunacağım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bak bak bak. Ben biliyorum orada adam olduğunu da. Ya bir şimdi burada işte A R yerine K N T olacaktı var ya, deli gibi vururdum onu ya oradan. Bir güzel bir vuruşla, şekilli bir vuruşla orayı vurmuş olurduk. Ben şöyle bakayım da gözünü seveyim, orada video koydu açık değil diye gördüm bir an kalbim durdu ha. Bu kadar kill boşa giderdi emek valla. Geçen zaten öyle bir şey oldu. otuz beş kill aldım. Ee, yer dolu dedi. O kadar video var ki arkadaşlar atacak. Yer dolu dedi, yani sıkıntıya düştüm. otuz beş killik videoyu çekip atamadım yani. Çok koydu. Orada da bayağı iyi oynamıştım. Her zaman iyiyiz de böyle bir ve dörtte çok atmıştım orada. Şöyle bakayım abi, adam orada hala bekliyor ya. Ben de bekleyeyim böyle, ne yapayım. Başka adam var mı yok mu? Ya sadece dört kişi oradalar mı acaba diye düşünüyorum da başka sağda solda adam var mı onu da görmek istiyorum. Nerede adam olabilir ki arkadaş ya? Ya buradan düşüp düşüp duruyorum. Dur bir kardeşim bak ya. <laughs> Tamam sakin ol. otuz yedi leş alma şansım var. Ee, kill rekorunu kırabilirim büyük ihtimalle. Tabii dört kişilerse diye düşünüyorum da bak sağdan ateş geldi bana aldı geldi büyük ihtimalle. Gördüm bak sağda ateş ediyor adama.
Ya sağdaki bir bırak işte kardeşim, adamı vuralım ya. Yatmışsın yılan. Kesin de K D'den de kötüdür ya. Buraya yatmış yılan beş kilo aşağı bir K D'si var ya. Ya nasıl bir yılansınız artık? Bırakın şu yılanlığı ya. Vallahi sıkıldım, billahi sıkıldım ya. Bak gülücük atıyor çocuk ya. Ya var ya ne adamsınız ya gerçekten. Görüyorsunuz değil mi chat? Yazıklar olsun ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bizi beğendiyseniz yorum atıp e, takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan hala kanalımıza abone olmayanlar rica ediyorum bir abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.